Hakan'dan aldım. Seninle konuşmak istedim ve aklıma gelen tek yol buydu.
Silah çekiyordum neredeyse. Ne yapıyorsun?
Ne yapayım, ben de bayılmıyorum hırsız gibi.
Ezgi.
Korkma benim.
Ne yapıyorsun burada?
Hakan'dan aldım anahtarları. Seninle konuşmak istedim ve aklıma gelen tek yol buydu.
Silah çekiyordum neredeyse. Ne yapıyorsun?
Ne yapayım, ben de bayılmıyorum hırsız gibi girmeye. Hem telefonlarımı açsaydın böyle yapmak zorunda kalmazdım.
Telefonlarını açmıyorsan bunun bir sebebi var.
Bak, ben bir saat burada seni beklediysem kavga edelim diye değil, konuşmak için bekledim.
Sen diyeceğini dedin geçen hafta. O Sude manyağının dediklerine inanmak daha kolay geldi. Ve 2 dakikada sattın beni.
Satmak mı? Kendine gel ya, ne biçim laflar bunlar?
Arkamda durmanı beklerdim. Bir an olsun gelmedi mi aklına ha? Hiç mi düşünmedin Cemal öyle şeyler yapmaz diye?
Hatırlamıyorum dedin Cemal. Ne yaptığını bilmiyordum başta, hatırla. Sen bile kendine güvenemezken ben nasıl arkanda duracağım? Peki beni düşündün mü hiç?
Seni düşünmeye pek fırsatım olmadı.
Düşünsen belki anlardın. Sevdiği adam, tecavüzle suçlanan bir kadın. Ne hisseder haberin var mı acaba?
Boş laf bunlar. Konuşulacak zamanda sustun. Şimdi günah çıkarıyorsun. Şimdi geldiğin gibi git lütfen.
Ne desem kâr etmeyecek madem. Madem sildin attın beni. Baya baya hayatını değiştiriyorsun benden kaçmak için. Nasıl istersen öyle olsun. Ama boşa zahmet etmişsin. Söyleseydin ben de giderdim.